Günaydın.
Günah.
Bugün ikinci gün. Şık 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 şık. Biz kahvaltımızı yaptık. Kahveleri aldık, kahveleri içtik. Şu anda Aşıklar Köprüsü Charles Bridge'deyiz. <laughs> Aşkı ilk bulan adammış diyorlar kendileri. Doğru mu?
<laughs> Yalan yolmuş bilgiler.
Burası çok güzel. Şimdi göstereceğiz. Şu karşıda da kalesi var. Prag Kalesi.
Kalesi.
Kalecik Kalesi. Oraya çıkacağız. Güzel bir kilisesi de varmış. Oraları da gösteririz. Yola devam edelim. Bugün yılbaşı günü. Akşam da çok güzel şeyler olacak. Umarım videonun hafızası yeter. Görüşmek üzere. Aha da bahsettiğimiz meydan burası. Şöyle bir gösterelim. Şu karşıda Charles Bridge. Şimdi burada tekne turları da varmış. 45 dakika sürüyormuş. İki tane içecek bedava. 340 kron dedi. Yaklaşık 14 euroya falan tekabül ediyor. Onu dedik ki biz kaleye çıkalım. Ondan sonra işte o kilisesini falan dolaştıktan sonra yorulunca gelip bir de bir 45 dakika tekne turu yaparız. Biraz da dinleniriz dedik. Charles Bridge'in girişi de burası. Sadece yayalara açık diye anlıyorum ben. Buraya aslında kilit bağlamak gerekiyormuş. İşte iki aşık birbirinden daha da aşık insan. Böyle tekerlemeler vardı ya. Ama kilidimiz yok maalesef. Olsun, şöyle dolaşmış oluruz. Bakalım bakalım. Böyle resim yapan arkadaşlar falan var. Bunlar biraz eskimedi mi ya? Hani çok önceden de yaparlardı, baksana. Adam oraya bakıyor. Adamın çizdiği başka bir yere bakıyormuş gibi çiziyor. Ben şunları genelde seviyorum. Böyle daha karikatürize çiziyorlar ya, böyle komik komik.
It's okay. If we were speaking Italian, you'd have to translate every word.
Değişik.
Except for ciao.
Tekne turu şunun üzerinde mi yapılıyor? Bunun altından mı geçiyor? Ne tarafa gidiyor bilmiyorum ama yapmamız lazım. Bir de ya bugün şehrin etrafında değişik değişik böyle dilenciler falan görüyorum ama böyle bir farklı pozlarda. <laughs> Kako, kako, <laughs> kako. Aa, gerçekten güzel bir yer.
Baby honey bee, feel the jealousy. When I see you out at me, I know my to the song. Honeysuckle rose. When you're passing by, flowers up inside, and I know the reason why I must be to the song. Honeysuckle rose. I say, don't buy sugar. You just have to touch my cup. You're my sugar. It's sweet when I stir it up, when I kiss lips, when my lips lips, I sing down private lips, I go brushing with the snow. Honeysuckle rose.
Denmark.
Every honeybee filled with jealousy, when it's you I don't know. When you're passing by, flowers up and side, and I don't reason why. You must be the goodness snow. Honeysuckle rose. I say, don't buy sugar. You just have to touch my cup. You're my sugar. It's sweet when I stir it up. When I get a sip from a personality, I'm gonna sugar snow. Honeysuckle rose.
Hadi gidelim. Thanks a lot. Have fun. Ciao.
<laughs> Çok iyi şov ya.
Güzeldi değil mi şov? Valla adamların kafası çok rahat be. Şehrin geneli çok rahat. Biraz fakirler ama çok mutlular. Biz seviyoruz. Şimdi yavaş yavaş şu kaleye gidelim. <clears throat> Katedrali falan dolaşalım. Oradan da birkaç bir yer gösteririz. Sonra gidip biraz dinleniriz. Şu videoları editlerim ben. Hala ilkini editleyip atacağım. Ondan sonra da akşam yılbaşı kutlamalarına çıkarız. Oradan da bir şeyler çekeriz. Aha da burası kale girişi. Surların yanından gidiyoruz. Buraya gelmeden önce sorduğumuz herkes dedi ki Prag çok soğuk olur. Abo, dünyadaki en soğuk yer. Her yer donar, siz de donarsınız. Ya kanter içinde kaldık ya. Şuraya bak havaya.
Bir de içlik falan getirmiştik, giymedik yani.
Hakikaten boşuna da taşıdık onları ya. Neyse, burası kale çıkışı. Birazdan herhalde kaleye çıkarız. Oraya da gösterelim. X-ray'den geçtikten sonra fotoğraf çılgınlığının tam göbeğindeyiz. Yani korona morona hikaye, sosyal medya şahane. Şuradan ben çekeyim size. Valla ben de göremedim de siz bana söylersiniz ne gördüğünüzü. <laughs> Ya da ben de videomu izleyip bakarım ne varmış diye. Şimdi bu arkamda gördüğünüz yer kilise tarafı. Kale tarafı da diğer tarafta. Önce bir kilisenin içini göstereceğim size. Kalesinde sanırım 300 basamak var. Kişi başı 10 euro galiba. Eğer Gökçe'yi ikna edebilirsem en tepeye de çıkarız. Oranın da güzel olduğunu biliyorum diğer videolarda. Şimdi kilisenin içine bir bakalım. Çok eski bir kiliseymiş. Yani birazcık okuduk da kalenin tepesine çıkarsak size orada yeterli bilgiyi veririm. Şöyle bir genel göstereyim. Bayağı görkemli bir yer, bayağı. Şimdi şu maskemizi bir takalım. Kilise tarafı ücretsiz. Bu genel bir kültür herhalde. Yani böyle dini olaylar hep ücretsiz olur ya.
Yani size bir şey anlatmak isterdim ama bilmiyorum. Ama güzel yani, görkemli bir yer. Resim çekmekten başka yapabileceğim çok bir şey yok. Şurada bir dua edeyim. Hayır, bugün cuma günü. Ha, bu işin dini yoktur herhalde bir. Sanırım mesela şurada edebilirim diye düşünüyorum. Hayırlı cumalar, işte yeni yıla giriş falan gibi. Şurada İsa resimleri falan var galiba. Aa, şu tarafa gidelim bak, orası da güzel. Anladık ki buradaki hiçbir yere biletsiz giremiyormuşuz. Koştur koştur bilet aldık. Eğer biletiniz varsa kilisenin daha detaylı yerlerine de girebiliyorsunuz.
No, ne? Kamera.
Ha, okey. Okey.
E niye onlar çekiyor?
Neyse. Ben de kapatmadım galiba. Bakayım, evet kapatmamışım. Şöyle çaktırmadan. Aklınızda olsun, burası saat 2'de kapanıyormuş kilisenin içi. Ama kale ve yukarı çıkılacak tower dedikleri yer 4'e kadar açıkmış. Rol yapıyorum. Bu İsa mı? Ama herkes çekiyor şu anda ama ben anlamadım. Ya bir de bir şey diyeceğim. Burası resmen babaannemin evi gibi kokuyor ve çok soğuk. Millet kamerayla çekiyor abi burada.
Ama video çekiyor.
Şöyle hızlıca dolaşalım. Sonra kapatalım. Şöyle size de göstereyim de sizin de gidip bilet almanıza gerek kalmasın. Bence kilisenin içi birazcık gereksiz. Gerçi yani kalenin içine de giremiyorsun bu biletsiz. Sadece kulenin bileti ayrı satılıyormuş. Her şey para olmuş ya. Yani yok kalenin içi, yok sonra işte ona para verdin. Aa, o zaman kuleye çıkmak istiyorsan bir şu kadar daha para ver. Allah bilir asansör de yoktur ama 300 basamak olduğunu gördüm. Yani para verip bir de 300 basamak çıkartıyorlar ya. Şöyle biraz resimlere bakın. Aa, burayı çek. İşte bohem tarzı sanat ve dini eserler böyle oluyor herhalde.
Haben zwei Landesmaturen.
Yani Hristiyanlar için herhalde önemli şeyler bunlar. Yani bir şey ifade ediyor. Benim için sadece görseli güzel. Şu da öyle şeytanla savaşan şey mi acaba? Dini adam mı? Neyse hadi biz kaleye de gidelim ya.
Gevşek gevşek.
Yeter burası. Kaçak göçek işler yapıyoruz. Şu odaya da çekelim dedik. <laughs> Teknoloji.
Thank you. Mister, thank you.
Okay.
Do you have photo license?
What license?
I mean everyone...
Do you have photo license?
No.
No, I don't have license.
No photo.
Okay, but everyone has this.
No discuss. No photo license, no photo.
Okay.
Okay.
Neyse, umarım siz görmüşsünüzdür. Ben göremedim içeriği. Video editlerken bakayım ne varmış ne yokmuş. Adam neye bu kadar sinirlendi ya? Adam diyor ki fotoğraf lisansın var mı, fotoğrafçı lisansın? Dedim yok. Peki dedi yani fotoğrafçı lisansın var mı? Dedim yok da yani herkes dedim baksana çekiyor. Yanda birisi de böyle bazuka gibi kadrajlı falan fotoğraf makinesiyle çekiyor falan. Fotoğraf telefonla çekiyorlar. Onları gösterdim. Adam yok yani, sinirlenmiş, gözü görmüyor. Dedim ki gerek yok yani böyle gerginliklere bence ya. Sayın bezmenler, belki Türkiye'den getirdiğiniz paralarla bir bardak su ısmarlarsınız. Yani hani para verip girdik içeri, millet çekiyor. Ne bir tantana yaratıyorsun değil mi? Gereksiz yani. Neyse çıktık, zaten buz gibiydi. Nerede Müslümanlığın bu davetkar dini tavırları yani. Herifler de böyle baksana hala Ortodoks Ortodoks, despot despot laflar. Yok resim çekme, yok fotoğraf çekme. Ne yapacaksın abi, şey mi? Yani mezara mı götüreceksin o kadar şeyi? Bırak çekelim de insanlar görsün. Anlamıyorum. Şimdi şuraya gireceğiz. Burası da kale kısmı mı, kilise kısmı mı? Kafam çok karıştı artık. Gerçekten bilmiyorum ama şu kulenin en tepesine çıkacağız. Oraya da ekstra bilet aldık az önce. Umarım oraya çektirirler. Çekmezlerse de yine böyle bir aksiyona gireriz artık. <laughs> Ne yapalım? Kolay gelsin bana. Bu sefer işimizi sağlama aldık. Sorduk adama. Dedik ki burada çekebiliyor muyuz? Adam dedi ki çek, istediğini yap. Dedim bak çekiyorum o zaman. Alın size 286 basamaklı kule.
Sizin için 3 saniye, bizim için bir ömür. Ha, böyle bekleme yeri var. Herhalde bu da bu saatin mekanizması. Bak böyle bir şeyler oynuyor falan. Meraklı olanlarımız varsa. Dışarı çıkalım mı? Bu da gelmiş. <laughs> Ölmek üzeresin ve storylerine mi bakıyorsun? <laughs> Şöyle Prag şehrini de gösterelim size. Praha. Prahambel. Böyle acaba parmaklıksız olan bir tarafı var mı? Şurası da güzel. Buraya da bakın. Aa bak horoz var şurada. Bence bu görüntüler size yeter. Buraya gelirseniz yani çıkmanıza ve para harcamanıza gerek yok diye düşünüyorum. Şu açıdan da gösterelim. Burada böyle bir yer. Ama şu karşıdakilere falan çıkılmıyor herhalde.
Herhalde.
Biz çıkamıyorsak siz gidersiniz. Bize resim atın.
Hadi size yeter, ben biraz poz vereyim. Onları Instagram'a. Şimdi birer yorgunluk bira vakti. Chill time. Patates.
Güzel değil mi?
Dışı Lay's gibi. İçi de normal hafif yumuşak patates, güzel yapmışlar. Ama gözün önünde mi kızarttılar?
Hı.
Kaleyi dolaştık, kiliseyi dolaştık. Aşıklar Köprüsü'nü gezdik şu ana kadar. Durum değerlendirmesi yapıyoruz. Hava şansımız da çok güzel.
Bayağı sıcak.
Bayağı sıcak. Baksana ya, montsuz falan. Dedik ki şimdi eğer çıkıyorsa tekne turunu yapalım. Hava da güzelken. Sonra gidip biraz dinleniriz. Sonrasında da akşam yılbaşı.
Yılbaşı.
Çok heyecanlıyım ama yorgunum ben ya. Biraz dinlenelim gerçekten.
İşte tekneye gideceğiz de.
Ot kokuyor. <laughs> O zaman şerefe size de.
Tamam böyle. Cheers.
Merhaba izleyiciler, yine biz. Şu anda aldık biletimizi. Tekne turuna çıkacağız. Teknemiz bu. Birazcık küçük ama olsun. Normalde 350 kron falan kişi başı. Yani 14 euroya tekabül ediyor. İçinde bir içki falan veriyorlar. O da 50 kron desen 300 kron. Bu son dakika deal'ı gibi verdi kadın bize. 250 kron, 10 euro adam başı. Hiçbir şey dahil değil. Ha şey, teknede yaşlı bir amca ve onun torunu dahilmiş.
<laughs>
Bakalım. Renklerin güzelliğine baksanıza. Çok romantik bir şehir burası ya. Neredesin? Gelsene şuraya. Valla benim keyfim çok yerinde.
Bir de şey diyeceğim, SD kartta yer kalmadı da. Biz şimdi bu tekne turunu bitiriyoruz artık, yanaşacağız. Sonra şimdi yurda diyorum ya. <laughs> Yurda geçeceğiz.
Yurda.
Almanya'ya bir yurda geçeceğiz. Eşyaları toplayıp tekrar geleceğiz buraya. Otelde biraz dinlenelim de. Ondan sonra işte bir yılbaşı falan kutlamaları da diğer videoya kalsın artık. Bu da zaten çok uzadı. Sizi bir sonraki videoya alıyoruz.